Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerime sorduğum soruları telefondan mesajla attım. Onlar yanıma gelemedi. Gelemiyorlar pek yanıma. Arkadaşlar abur cuburlarımı getir. Abur cubur değil aslında, çikolatalı meyve suyu. Şeftali olmadan <laughs> içemiyorum. Bunları bile kuzenlerime sordum. Arkadaşlar telefonum kenarında, göstermeme gerek yok herhalde. Yani hepsini mesajla attım. on tane soru sordum. Hepsine iki tane kuzenime sordum. Damla, Nurcan. Onlar beni ne kadar tanıyor. Önceden cevaplarını atmadım tabii ki. Onlar beni ne kadar tanıyor. Videodan sonra zaten cevaplarını görecek. Onlar beni ne kadar tanıyor onu göreceğiz. Evet. Şimdi ilk en son en son e, söylediğim laf işte. <laughs> Bakalım onlar ne demişler. Sana adını soran olmadı. Ne alaka? <laughs> Ne alaka? Akşama çocuk yok, bir dahakinin şansını. Evet, Damla bilmiş. Hocam bilemedi. Akşama çocuk yok, bir dahakine şansını dene arkadaşlar. Burada akşama çocuk yok, bir dahakine şansını dene. İki. En sevdiğim içecek. Yani şeftali olmadan içemiyorum. Şeftali ve kiraz. Kirazı ikinci olarak seviyorum. Meyve suyu şeftali olmadan içemiyorum. Bakın bunlar hangisi? Tüylü şeftali alerjin olduğu için bence şeftali sevmiyorsundur. Değil mi? Kirazlı. Arkadaşlar. Hayır. Kirazlı meyve suyu değildi. Şeftaliydi. Şeftaliye alerjim var. Evet ama tüysüz şeftaliyle yapıyorlar meyve suyuları. Sen seni çok iyi tanıyorum değil mi? Şeftali meyve suyu daha çok seviyorsun. Damla beni süper tanıyor. Tabii ki içmeye başlayacağım. Damla iki oldu bir de. Arkadaşlar pandişkalı bir tane çikolatam var. Tatlı bir şey. Evet hadi bakalım. Buz gibi arkadaşlar, buzluğa koymuştum soğuması için. Bakalım en sevdiğim meyve üzüm. Onu hocam beni çok iyi biliyor. Damla'yı.
Fazla görüşemediğimiz için bence bunu Damla bilemeyecek. <laughs> Arkadaşlar çünkü bir kere Nurcan'ı, yani Nurcan'ın da bir arkadaşım var. En sevdiğim meyve hangisi dedi. Direkt üzüm dedi, ben de dedim doğru. Nurcan da o sırada yanımdaydı. Kesinlikle bunu hatırlıyordur, unutmamıştır. İnşallah yani kaç aydır görmüyorum. Unutmuş da olabilir. Bakalım üçüncü soruyu. Ta- biliyorum. Nurcan üzüm demiş. Damla ne demiş? Portakal. Evet. Portakalı da seviyorum da yaz meyvesi değil şu an. Bir de yaz olarak da yazmış arkadaşlar. Biliyor. <laughs> Biliyor. Şeftali. Yine de doğru bilemedi. En sevdiğim renk. Hocam biliyor. O da biliyor aslında. Damla da biliyor. İkisi de sarı yazmış. İkisine de puan veriyorum. En sevdiğim uygulama. Bakalım ne? <laughs> En sevdiğim uygulama YouTube. Çünkü YouTube'a videolar atıyorum biliyorsun. Damla TikTok yazmış. TikTok yüklememişim bile. Ne alaka? Nurcan YouTube yazmış. YouTube yazmış. Aslında Damla kafadan attı. Nurcan'ı. Neyse. Şimdi en sev... Ay yok. En sevdiğim kahve. Üçü bir arada. Çok da kahve içmiyorum aslında ama. Biri Türk kahvesi yazmış, biri Nescafe yazmış. Nescafe üçü bir arada. <laughs> Yazamıyor musun bunu? İkisi de yanlış. En sevdiğim ders. Damla Türkçe yazmış. Hocam matematik ya. Yok, matematik diyorum. İngilizce yazmış. İngilizce ikinci sevdiğim. Benim sevdiğim ders matematik. İşlemleri falan çok uzun ve seviyorum böyle uzun dersleri. En sevdiğim aroma. İkisi de kakao yazmış. Ben biliyorum önden cevaplarını. Kakao yazmış. Biliyorlar beni. En sevdiğim dizi. Bunu bilmiyorlar. Onların izlediği diziler. <laughs> Kesinlikle onları izliyor. Biri bay yanlış yazmış. Biri de Hint dizileri. Hint dizilerini Neyse. Bayağı yanlış, doğru. İkisine çok kapımı yazmıştım. İkisi doğru. En sevdiğim çizgi film son. Bu son yani. En sevdiğim çizgi film Yeri Kral Şakir. Arıma ya. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bakalım kuzenlerim bu videoyu görünce ne diyecekler. Bay bay.